Değerli Zafer Partililer, değerli basın mensupları, bizleri televizyonlarının başında seyreden çok değerli yurttaşlarım, biliyorsunuz dün TÜİK aylık enflasyon verilerini açıkladı. Çok eğlenceli. Aylık enflasyon 0.87, yıllık 31.7 olmuş. Uganda'da. Evet. Aslında TÜİK'in ismini değiştirmek lazım. T Türkiye'yi temsil ediyor. Başına U getirirsek UİK olacak. Buna kimse inanmıyor. Yapmayın. Bakın dün yine ENAG yaptı enflasyon verisini. Aylık 2.13, yıllık %56.82 olarak açıkladı. İstanbul Ticaret Odası verilerine göre de aylık enflasyon 1.19, yıllık 38.28. Evet, AK Parti'ye göre ülkemiz adeta ekonomik bir çağ atlama durumunda ama hayatın gerçekleri çok farklı. Biraz sokağa çıkın, cesaret edin, pazarda dolaşın. Hiç pazarda dolaşan AK Partili görmüyoruz. AK Parti teşkilatlarını pazarda görmüyoruz, AVM'lerde görmüyoruz, sokakta görmüyoruz, esnaf ziyaretinde görmüyoruz. Çünkü hayatın gerçekleriyle karşılaşma cesaretini göstermiyorlar.